Elhamdülillah. İyiliği çok Rabbimizin yücedir. Şimdi bir örnek verildi. Bir insan Rabbin koyduğu yöntemleri takip etmesi gerekir. Diyelim ki bir insana imkan verdi Rab ve ona patron, yani hiçbir zaman gerçek patron olamaz insan elbette ama işte bir süreliğine ona imkan verdi, bir işin başına geçirdi, sahibi yaptı ve onu onunla imtihan etti diyelim ve sonra o insan gitti bir insanlarla işte iş yapmak için bir ustalarla konuştu. Dedi ki ben bu işin birçok yöntemi olabilir. Sizin yanınızda bildiğiniz bazı e, işte kendi kendince yapabileceğiniz ama ben bu işi nice denemeler, nice bilgiler binaen benim istediğim şekil bu. Benim sizden bu istediğim şeyi siz gayet yapabilirsiniz. Size size konuştuklarım, size vereceklerim karşısında bunlar bu istediğim çok değil. E, bu yüzden bu işi böyle istiyorum dediniz. Eğer benle anlaşacaksanız, çalışacaksak. Sonra dedi ki tamam. Şimdi Allah bizi yaratan kudrette bize ebedi yaşamından pay e, almak istiyor musun ey kulum? O zaman benim e, koyduğum çizgi çizgide e, olmalısın. Yani benim anlaşmam, benim isteklerim bunlar. E, sen de bunu takip et. Eğer ben bu istediğim senden şey değil, kötülük değil, ağırlık değil, zor yapamayacağım bir şey değil, zulüm değil ve sana verdiklerim, vaat ettiklerim dahilinde senin isteme gayet hakkım olan. İşte namaz gerçekten Allah'ın belirlediği o namaz ve işte salih amel, Allah'ın ebedi yaşamdaki kurtuluşuna çıkarmak için o belirlediği şeyler Allah'ın razı olarak en doğruya çıkaran yöntemlerin kendisidir. Elhamdülillah. İyiliği çok Mevlamıza övgüler olsun.